üç binden başlayak. Aha yola gittik beyler. yüz on iki gen geldi abi. Adam. Güzel. Bu kim lan? Sağ orta sağ şey. Oo, yes. Vur baba. Vur baba. Gelsin Kanada. Sol bek. Ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Abi sen hani dedin ya başka edit yaptırken ona da izin alman gerek.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Oha.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Şaka mı? A Q.
Aleykümselam YouTube.
Len.
Hoş geldiniz.
Dandı.
User dokuz yüz doksan dokuz çift sıfır.
Çekilişten sonra bir çekiliş daha yapayım anatsın özelden beş yüz T L harçlık atayım.
Ne diyorsun ya? Çekilişten sonra bir çekiliş daha yap.
Ya.
İBAN atsın özelden beş yüz T L harçlık atayım diyor. üç, iki, bir.
Hadi ben.
Rehim. Rehim kazanıyor.